Niko Bellic 1978 yılında Yugoslavya'da doğan bir Sırp. Kendisinin çocukluğu oldukça zorlu geçmişti. Üstüne genç yaşlarda orduya katılıp savaşmak zorunda kalan Niko bu savaşlarda sayısız travma yaşadı. Savaş esnasında bir ihanet sonucu pusuya düşürüldüklerinde ve Niko bütün arkadaşlarını kaybettiğinde kendilerini satan ve sevdiği insanların ölümüne sebep olan haini bulmak istiyordu. Ancak uzun süre hiçbir iz bulamadı. En sonunda Avrupa'da başı iyice derde girince de kuzeni Roman'ın yanına Liberty City'ye taşındı. Fakat Roman ona buradaki hayatı ile ilgili yalanlar söylemişti. Ne malikane ne lüks arabalar, hiçbir şey yoktu. Roman'ın elinde sadece tefecilerden aldığı yüklü miktarlardaki borçlar vardı. Daha önce kardeşini kaybeden Niko muhtemelen sevdiği başka birini daha kaybetmemek için kuzenini sonuna kadar korudu ve onun için pek çok cinayet işledi. Öldürdüğü adamların çoğu da tefecilerdi. Ayrıca bundan sonra da pek çok çete için çalıştı. Hatta bu çetelerden biri için şehir bankasını bile soydu. Yani Niko artık büyük bir suçluydu. Savaştaki deneyimlerinden dolayı gözünü kırpmadan adam öldürebilen, her istediğini yapan korkusuz bir adamdı Niko. Ancak bir gün Kate adındaki bir kadına aşık oldu. Ve bu noktadan sonra kahramanımız suç hayatından uzaklaşıp bir aile kurmayı istemeye başlamıştı. Ancak tabii ki bu o kadar da kolay değildi. Ayrıca bu noktada savaşta kendilerine ihanet eden adamı yani Darko'yu bulur. Ve bu herif bütün arkadaşlarını sadece 1000 dolar karşılığında satmıştır. Bunu öğrenen Niko çok sinirlenir ve savaşta kendilerini satan adamı öldürdükten sonra sonunda geçmişin yüklerinden kurtulur. Ancak suç dünyasından kurtulmayı başaramayan Niko, oyuncunun verdiği bir karara göre Kate'le evlenirken ya kuzeni Roman'ı ya da eşi olacak olan Kate'i kaybeder. Bundan sonra Niko intikamını alsa bile en sonunda düşlediği hayata kavuşup kuzeni Roman'ın taksi şirketinde çalışmaya başlayıp güzel ve sakin bir hayata atıldı. Ama tabii ki böyle bir geçmiş onun hiçbir zaman peşini bırakmadı.